Bayram harçlığı almanın yollarını inceleyeceğimiz bu skecimize hepiniz hoş geldiniz. Bayram sabahı harçlık almanın detaylarına haydi bir göz atalım. Mete, bayram sabahı ilk bayramlaşan çocuk olarak dedesinden büyük harçlık almak istiyor.
Mete, torunum gel bakayım, öpeyim ben sana. Öpeyim dede. Babaanne. Hatta bastonunu öpeceğim.
Bak bak. Kurnaza bak, taktik geliştirmiş, harçlığını artıracak aklınca.
Dedeciğim ne dedim ben sana evden çıkarken? İnsanları darlama.
Aşk olsun baba, darlıyorum sizi. Babaanne dede.
Oğlum abartmasana, biz de bayramlaşalım.
Bayram harçlığıyla aranızdaki tüm engelleri kaldırmalısınız. Birinci engel şeker. Bayram harçlığının tek alternatifi maalesef bu. Kıvrak bir zekayla şekerden kurtulmalısınız.
Ben size şeker ikram edeyim de ağzınız tatlansın.
Hiç zahmet etme babaanne. Ben yiyemem.
Neden?
Şeker var bende.
Şeker mi var?
Bak babaanne, sabahtan beri bütün apartmandan şeker veriyorlar. Siz bana harçlık vereceksiniz demek ki.
Mete babam verdi senin harçlığını.
Ya anne, sen ona harçlık veriyorsun. O olsa olsa harçlık olur.
Mete, evet.
Uğraşma yeter ulan. Ben onun mendilini vereyim de coşsun da. Aa, dedem harçlık yerine mendil veriyor. Halay çektirecek galiba.
Bayramlarda büyüklerin çeşitli harçlık verme şekilleri vardır. Asla hemen hayır demeyin.
Al güzel al. Al güzel oğlum. Al kardeşim, bu mendil senin olsun. Coş artık coş.
Aa, pembe para.
Pembe para, 200 TL, ben de istiyorum. Bana da mendil verin, mendil.
Korkma evladım, dedeniz fazladan mendil hazırladı. Hepinize yetecek kadar mendil var.
Vallahi mı? Verin benim mendilimi de.
Herkese iyi bayramlar. Öpeyim dedem.
Aa, kuzen Arif de geldi.
El olmadık zamanlarda çıka gelen sevimli akrabalardan uzak durun. Zira onlar harçlık konusunda birer uzmandır. Her şeyi silah olarak kullanabilirler.
Ay canım çok tatlı.
Ay bence de çok tatlı.
Gel Arif evladım, bizim de elimize öp.
Herkese iyi bayramlar. Bayram.
Ablam yapıyor.
Alo.
Herkese iyi bayramlar. Alo, dediğim harçlığı aldınız değil mi? Para bende, geliyorum.
Anne, çok seviyorum dedim değil mi?
Yavrum çok ayıp ama yapılır mı öyle numaralar harçlık almak için, aşk olsun.
Ya anne, adam arsa aldı arsa. Ben daha 1 lira harçlık alamadım.
Tamam dedesinin bir tanesi senin mendil.
Aman efendim, hayırlı bayramlar. Öpeyim Mesut amca. Tut bakayım sen de şunu.
Ne oluyor ya?
Al güzel ay. Hoş geldin Rüstem Efendi. Senin mendilin buymuş, senin hakkınmış.
Ne gerek vardı Mesut Bey ya?
Bence de gerek yoktu.
Vay Mete, kocaman olmuşsun sen ya. Ne kadar da büyümüşsün. Askere almadılar mı daha seni?
Ne kadar büyümüş olabilirim? Ne kadar büyümüş olabilirim Rüstem abi? Harçlık almaya çalışan ama bir türlü alamayan bir çocuğum işte.
Bayramlarda size olduğunuzdan büyük göstermelerine izin vermeyin. Zira siz büyüdükçe harçlık alma oranınız küçülür.
Ya bırak ne çocuğu, el sürecek yaşa gelmişsin. Askerlik ziyaretin gelmiş. Hala bayram harçlığının peşindesin. Vallahi ayıp, billahi ayıp, Mete ayıp yani.
Neden böyle yapıyorsun Rüstem abi?
Ya bırak abi deme sen bana. Devrem mi devrem, hatta yürü.
Yok Mete amca. Öf, harçlık alamadık bu bayram.
Mesut Bey, çocuk hala bekliyor. Versene çocuğun harçlığını. Ay yok anneciğim, ne gerek var? Koca adam oldu zaten.
Siz karışmayın. Oğlum mendili hazır, al Mete.
İyi bayramlar dede.
Dede mi? Dede bu kim?
Alt komşumuzun oğlu çok efendi, çok akıllı oğlum maşallah sana.
Ama harçlık benimdi dede.
Korkma aslan torunum, sana da burada bir mendil veririz.
Ertuğrul. Dede, dede mi? Dede bu da kim?
O da bir alt komşumuzun oğlu. Çok efendi, çok akıllı oğlum maşallah sana.
Anam ne çok oldu. Mendil kalmadı.
İzin ver mendil.
Gözyaşlarımı sileyim diye diyorsunuz değil mi? Sağ olun. Mendil kalmadı. Kapıyı kilitleyin kapıyı. Harçlık alamadık bu bayram.
Korkma aslan torunum, deden seni hiç harçsız bırakır mı? Aa, son bir mendil daha var burada.
Ver onu bana dede. Ver artık. Bayram çocuğu mutlu oldu şu an. 1 lira baba, 1 lira verdi dedem bana.
Aa, eski paraymış. Olsun, önemli olan düşürmek değil mi oğlum?
Önemli olan düşürmek falan değil baba.
Önemli olan harçlık.
İşte bayram halası geldi. Ay benim tatlı kuzularım. Bu senin, bu da senin.
Eğer birisi harçlığınızı cebinize sokuşturuyorsa bilin ki kaçak dönüşüyordur.
Yedi kardeşler pide sonuna. Islak mendil bu.
Canım, canım gelsene. Kahvaltı hazır değil mi? Abimler neredeyse gelir.
Herkes bir garip ya.
Siz başlayın, ben bankaya gidip torunum için para çekeceğim. Onu mutlu görmeden benim boğazımdan bir lokma geçmez. O benim en kıymetli varlığım.
Ya dede, ben senin harçlığımı alınca çok sevindim. Çok mutlu oldum. Önemli olan senin sevgin dede.
Bayramlarda önemli olanın harçlık falan değil, bir arada olmak olduğunu bilmek gerek. Dünyanın hiçbir hazinesine büyük ve mutlu bir aile ile edilen bayram kahvaltısını değiştirilemez.